Ulan Muhsin.
Ne, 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 ne yapıyorsun be?
Asıl sen ne yapıyorsun?
Püskürdüm.
Püskürteceğim ben seni.
Ne, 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 niye?
O kadını sen getirdin mahalleye. Sen başımıza musallat ettin.
Kim?
Şenay.
Yok, kendi geldi. Ben getirmedim.
Şehadet getir.
Yeter ya, of ya, yürü git bas git ya. Ortak dedik, bağrımıza bastık, gelmiş hümüme çıkıyor.
Ortak mı ortak değiliz biz seninle. Pis yuva yıkıcı.
Attırma tepemin tasını Şuayip, ne diyorsun sen anlamıyorum. Bir yürü git, yuva yıkmak değil benim işim. Evlendiririm herkesi biçim biçim. Yo yo yo.
İyi halt ettin. Evlendirdin kadını, gelmiş şimdi Ayşe'ne götürmek istiyor.
Yo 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 ben yapmadım, ben ona ev falan bulmadım. Ha? Ayşen mi? Nasıl?
O kadın Baldo'nun annesiymiş.
Ne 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 ne? Abi Perihan ablayı mı aldatmış?
O nasıl mantık yürütme lan? Salak salak konuşma, öyle değil.
Abo.
Şimdi ne düşündün acaba ya?
İlk başta belliydi. Bizden olmazdı yani, kendimizi kandırmayalım. Belli ki siz bu yalanlara devam edeceksiniz. Ama ben artık çok yoruldum. Hayatta neyi nasıl yapacağımı bilmezken bir de bunu düşünemiyorum ben. Sen ne tam sevebiliyorsun ne de vazgeçebiliyorsun.
Sorun bende yani, öyle mi?
Hayır. Sorun sadece sende değil Ateş. Sorun bizde. Görmüyor musun Ateş? Nereye gittiği belli olmayan bir ilişki içerisindeyiz.
Bunun tek sorumlusu ben değilim Ayşen. Bana güvenmeyen sensin.
Ama ben bunu en başta da söyledim sana.
Ben insanlara güvenemiyorum.
Ben sana güvendim ama. Evet, bir sürü ilişkim oldu ama ben kimseye içimi açmadım. Kimsenin yanında ağlamadım. Kimseye aşık olmadım. Ben sana en özel anılarımı anlattım. Baba yaralarımı açtım Ayşen. Ben sana güvendim. Ama sen bana bunu anlatmadın.
Ben sana söyledim Ateş. Bana acımandan korktum dedim.
Sen bana acıdın yani, öyle mi?
Saçmalama.
Keşke acısaydım be Ayşen. Çünkü acımak da merhametten gelir. Bu adam benimle dertlerini paylaştı. Beni dermanı gördü deyip acısaydın keşke. Belki o zaman bunun o kadar da kötü bir şey olmadığını anlardın. Belki o zaman acıya acıya, kanıya kanıya da olsa birbirimizin yaralarını sarardık. Bu mesele aramızda sır olmasaydı bugün bu durumda olmazdık Ayşen. O kadar fotoğraflara baktık. Anılarını anlattın bana. Orada bile söylemedin.
Ne yapayım Ateş, ben de böyle biriyim. Hayatta her şeyle aynı anda savaşamıyorum ben. Birimizin bu aşktan vazgeçmesi gerekiyordu Ateş. O da ben oldum.
Ayşen ne diyorsun?
Çok üzgünüm. Artık benim kendimi düşünmem gerekiyor. Hoşça kal.
Ya gerçek aşksan?